Merhaba, Mühendisin Kitaplığı Podcast kanalına hoş geldiniz.
<laughs> Evet, hoş geldiniz. Ben de söze girmek istedim.
<laughs> Çok haklısın. Bu bölümde Paulo Coelho'nun Simyacı kitabını analiz ediyoruz.
Şimdi çok heyecanlı kısım bana ait. Bu tarz içerikler için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, istediğiniz bir kitap için istekte bulunmayı unutmayınız. İyi dinlemeler.
Merhaba ve yine masamızdaki kaynakları enine boyunca inceleyeceğimiz yeni bir sohbete hoş geldiniz. Bugün elimizde, yani masamızda gerçek bir fenomen var. Paulo Coelho'nun Simyacısı.
Evet, gerçekten de öyle. Elimizdeki kaynaklarda romanın Türkçe çevirisinden alınmış çok kilit pasajlar. Amacımız sadece hani Endülüslü çoban Santiago'nun yolculuğunu özetlemek değil, asıl merak ettiğimiz şey şu. Bu basit, masalsı görünen hikaye, onlarca yıldır dünyanın dört bir yanındaki milyonlarca insan için adeta kişisel bir manifestoya dönüştü.
Hı.
Yani bu metinlerin ardındaki o sihirli formül ne? Bunu çözmeye çalışacağız birlikte.
Bu çok doğru bir soru. Çünkü bu kitap yani okuyan herkesin kendi hayatına dair bir şeyler bulduğu bir ayna gibi adeta.
Evet, aslında bir çobanın hikayesi değil, bir arayışın evrensel anatomisi. O yüzden bu kadar derinden etkiliyor sanırım. Bize diyor ki senin de bir kişisel menkıben var, bir hazinen var ve evren sana yol göstermeye hazır. Bu vaadin karşı konulmaz bir çekiciliğe sahip.
O zaman o vaadin doğduğu yerden en başından başlayalım. Santiago, hayatından memnun, her günü bir öncekinin aynısı olan bir çoban.
Klasik konfor alanı. Aynen. Koyunları var, okuyacak bir kitabı var, başka bir şeye ihtiyacı yok gibi. Ama sonra o tekrarlayan rüya başlıyor. Mısır piramitlerinde onu bekleyen bir hazine. Bu rüya onu o kadar dürtüyor ki sonunda soluğu bir falcının yanında alıyor ve aldığı cevapla da yani büyük bir hayal kırıklığı yaşıyor.
Evet, çünkü falcı ona diyor ki,
Piramitlere gitmelisin. Aynen öyle. Zaten bildiği bir şeyi duyuyor. Aslında komik bir an. Cevabını zaten bildiğin bir soru için para ödemek gibi. Ama bence falcının rolü cevap vermek değil. Santiago'nun içindeki sesi dışarıdan bir otoriteyle doğrulamak. Onu ciddiye almasını sağlamak.
bir de o şartı var değil mi?
Tabii bir de o meşhur şartı var. Hazineyi bulursan onda birini bana verirsin. Bu soyut bir rüyayı bir anda somut bir ticari anlaşmaya dönüştürüyor. Rüyayı gerçeğe bağlıyor. Ama asıl fitili ateşleyen kasaba meydanında karşılaştığı yaşlı adam. Yani kendini Salem kralı olarak tanıtan Melkizedek oluyor.
İşte romanın bütün felsefesi burada. Birkaç sayfa içinde önümüze seriliyor. Kesinlikle. Kişisel menkıbe, dünyanın en büyük yalanı ve o meşhur cümle. Bir şeyi gerçekten istersen, bütün evren onu gerçekleştirmen için işbirliği yapar. Bu kavramlar o kadar büyük ki, kişisel menkıbe tam olarak ne demek? Sadece bir hedef mi, bir hayal mi? Nedir bu? Çok daha fazlası. Bir hedefi gerçekleştirebilirsin ama bu seni tatmin etmeyebilir. Kişisel menkıbe, senin bu dünyaya gelme sebebin, varoluşsal misyonun gibi şey. Melkisedek'in verdiği patlamış mısır satıcısı örneği bunu çok güzel açıklıyor.
Evet.
Adamın asıl hayali seyahat etmekmiş ama o, toplumda daha saygın görünen bir yol seçmiş. Bir dükkan sahibi olmayı tercih etmiş. Çünkü konfor alanı, toplumsal onay ve öngörülebilirlik genellikle kişisel menkıbenin getireceği belirsizlikten çok daha çekici gelir.
Bu noktada aklıma şu geliyor, metinlerde daha sonra karşımıza çıkan billuriye tüccarıyla bu patlamış mısır satıcısı arasında bir bağ var sanki.
Hı hı.
Biri hayalinden hiç başlamadan vazgeçmiş, diğeri ise hayaline ulaşmaktan korktuğu için onu bir vitrinde tutuyor. İkisi de aynı tuzağın farklı aşamalarındalar gibi. Ne dersin?
Harika bir bağlantı. Kesinlikle öyle. İkisi de Santiago için birer uyarı levhası. Billuriye tüccarı, hayalini canlı tutan şeyin, hayalin kendisi olduğuna inanan bir adam. Mekke'ye gitme düşüncesi beni ayakta tutuyor diyor. Eğer gidersem yaşamak için bir sebebim kalmaz.
Korkunç bir düşünce.
Bu günümüzde hedef bağımlılığı diyebileceğimiz bir psikoloji. Hedefe ulaşma korkusu, çünkü ondan sonra ne olacağını bilememenin getirdiği bir boşluk hissi var. Santiago işte bu iki karakterin de kaderini reddediyor. Kral gitmeden önce Santiago'ya iki şey bırakıyor. Kararsız kaldığında kullanması için Urim ve Tummim taşları ve bir de mutluluğun gizli hikayesi, şu kaşıkta iki damla yağ olan hikaye.
Evet, çok meşhurdur. Genç adam sarayı gezerken yağı dökmemeye o kadar odaklanıyor ki sarayın güzelliklerini kaçırıyor. Sonra güzelliklere bakarken de yağı döküyor. İlk okuduğumda biraz kafam karışmıştı. Yani hem hedefe kilitlen hem de anın tadını çıkar mı diyor. Bu ikisi aynı anda nasıl mümkün olabilir? Bu tam bir zen bilmecesi gibi değil mi? Bence ana fikir şu, kişisel menkıbeyi, yani kaşıktaki yağ senin sorumluluğun. Onu taşımak zorundasın. Ama yolculuk, yani sarayın harikaları, bu sorumluluğu taşırken yaşadığın deneyimlerin bütünü.
Anladım. Birini diğeri için feda edemezsin. Sadece hedefe odaklanırsan yolculuk bir angaryaya dönüşür. Sadece yola odaklanırsan da hedefini, yani amacını kaybedersin.
Simyacının sırrı, bu ikisini bir denge içinde yürütebilme sanatı. Santiago'nun bütün yolculuğu bu dengeyi öğrenmekle geçecek.
Ve o büyük adımı atıyor. Her şeyini, bütün o tanıdık dünyasını satıp Afrika'ya, Tanja'ya gidiyor. Maceranın başladığı yer burası diyorsun ama daha ilk günden tam bir felaketle karşılaşıyor.
Evet, tam bir felaket.
Dilini bilmediği bir yerde güvendiği bir çocuk tarafından soyuluyor ve tek kuruşsuz kalıyor. Metinlerdeki o pazar yerindeki çaresizliği, ağlayışı çok dokunaklı. Her şeyin bittiği an gibi. Ama aslında her şeyin başladığı an. Burası bir kırılma noktası. Santiago'nun önünde iki yol var. Kendini aldatılmış bir kurban olarak görüp geri dönmenin yollarını aramak ya da.
Ya da başına gelenleri bir serüvencinin yolculuğunun ilk sınavı olarak kabul etmek. Cebindeki o taşları, kralın hediyelerini hissettiği an ikinci yolu seçiyor. Bu romanın en önemli psikolojik anlarından biri. Kurban psikolojisinden çıkıp sorumluluğu üstlendiği an.
Hı. Kaybettiği para değildi, kaybettiği eski masumiyeti ve güvendi. Ama kazandığı şey çok daha değerli, dayanıklılık. Bu dayanıklılıkla o billuriye tüccarının dükkanında işe başlıyor ve bir yıl boyunca çalışıyor. Sadece çalışmakla kalmıyor, o durgun tozlu dükkanı adeta baştan yaratıyor.
Aynen.
Dışarıya vitrin kuruyor, kristal bardaklarda çay satma fikrini ortaya atıyor. Tüccar başta direniyor, değişimden hoşlanmam diyor ama Santiago'nun enerjisi ve fikirleri onu da dönüştürüyor.
Çünkü Santiago, Melkisedek'in bahsettiği işaretleri okumakla kalmıyor, o işaretlere göre eyleme geçiyor. Billuriye dükkanı onun için bir bekleme odası değil, bir laboratuvar.
Çok iyi bir benzetme.
Orada sadece para kazanmıyor, aynı zamanda evrenin dilinin nasıl işlediğini de öğreniyor. Bir fikrin nasıl somut bir sonuca dönüştüğünü, değişimin nasıl zenginlik getirdiğini ilk elden deneyimliyor. Tüccar ise geçmişte yaşarken Santiago geleceği inşa ediyor.
Bir yılın sonunda İspanya'ya dönüp eskisinden iki kat daha büyük bir sürü alacak parası var. Yani aslında ilk hedefine ulaştı sayılır.
Sayılır, evet.
Ama o vazgeçiyor. Kişisel menkıbesini, o ilk rüyayı takip etmeyi seçiyor ve bir kervana katılıp çöle doğru yola çıkıyor. Kervanda da İngiliz ile tanışıyor. Biri hayatı yaşayarak öğrenen bir çoban, diğeri hayatı kitaplardan öğrenen bir entelektüel. Tam bir zıt kutuplar buluşması.
Bu, Coelho'nun farklı bilgi türlerine yaklaşımını gösteriyor. İngiliz, felsefe taşını ve hayat iksirini bulmak için onlarca kitap okumuş, formülleri ezberlemiş ama çölün dilini anlamıyor, gözünün önündeki hayatı okuyamıyor.
Doğru. Santiago ise tek bir kitap bile okumamış ama kervanın hareketlerini, hayvanların hallerini, çölün sessizliğini dinleyerek işaretleri anlıyor.
Kitap bize şunu söylüyor: bilgi ve bilgelik farklı şeylerdir. Bilgi kitaplardadır ama bilgelik deneyimdedir. İkisi de aynı simyacıyı arıyor ama ona ulaşacak olan sezgilerine güvenen Santiago oluyor. Yolculuk, kabile savaşları yüzünden Al-Fayyum vahasında duraklamak zorunda kalınca işler tamamen değişiyor. Çünkü Santiago burada kuyu başında Fatima ile karşılaşıyor. Metin o anı evrenin dilinin en saf tecrübesi olarak tanımlıyor. Zamanın durduğu, sözlerin gereksizleştiği, ruhların birbirini tanıdığı bir an.
Evet.
Aşkın kişisel menkıbeye bir engel değil, tam tersine onun en önemli parçası olduğunu hissediyor.
Burada bir an durup Fatima karakterini düşünelim. Sana sormak istiyorum, sence Fatima biraz fazla mükemmel bir karakter değil mi? Yani bilge, sabırlı ve hayatının aşkına daha ilk günden git, hayallerinin peşinden koş, ben seni beklerim diyor. Bu gerçekçi bir karakter mi yoksa Santiago'ya aşkın ne olması gerektiğini öğreten bir anlatı aracı mı?
Bu çok iyi bir soru. Evet, ilk bakışta bir erkeğin hayalindeki kadın gibi duruyor. Hiç sorun çıkarmayan, destekleyici, fedakar. Ama belki de Coelho'nun anlatmak istediği gerçek aşk tam da bu. Yani kişisel menkıbelerin önünde duran değil, onları destekleyen, özgür bırakan bir güç.
Hı hı.
Fatima, ben bir çöl kadınıyım, beklemeye alışkınım diyor. Onun aşkı sahiplenici değil, özgürleştirici. Bu da onu sıradan bir romantik karakterden çıkarıp daha sembolik bir role taşıyor bence.
Kesinlikle. O aşkın bir hapishane değil, bir liman olması gerektiğini simgeliyor. Dönebileceğin, güvende hissedeceğin ama seni demir atmaya zorlamayan bir liman. Santiago'nun yoluna devam etme gücünü bulmasının en önemli sebeplerinden biri de bu. Arkasında kendisini bekleyen bir hazine daha olduğunu biliyor.
Ve Vaha'da inanılmaz bir şey oluyor. Santiago, gökyüzündeki atmacaların hareketinden bir kehanet okuyor. Vaha'ya bir saldırı olacağını görüyor. Bu bilgiyi kabile reislerine anlatmak hayatına mal olabilir.
Büyük bir risk alıyor.
Ama sezgilerine güveniyor, riski alıyor ve kehaneti doğru çıkıyor, Vaha'yı kurtarıyor ve bir anda çöldeki en önemli adamlardan biri oluyor.
Bu olay onun dönüşümündeki son aşama gibi. Artık sadece işaretleri okuyan pasif bir öğrenci değil, işaretleri yorumlayıp onlara göre eyleme geçen, sorumluluk alan ve bu eylemleriyle bir topluluğun kaderini değiştiren bir lider. Sezgilerine olan güveni somut bir sonuca dönüştü. Ve tam da bu noktada bu sınavı başarıyla geçtiği için asıl öğretmeniyle tanışmaya hak kazanıyor.
Simyacı. Çölün ortasında atının üzerinde beliriveren o gizemli süvari. Santiago'nun alnına kılıcını dayayıp cesaretini sınadığı o sahne gerçekten çok gerilim dolu.
Çok sinematografik bir an.
Kesinlikle. Ve simyacı bildiğimiz anlamda bir öğretmen değil. Cevapları vermiyor, hatta Santiago'nun kafasını daha da karıştırıyor gibi. Rolü ne tam olarak?
Simyacı bir rehber, bir katalizör. Onun işi Santiago'ya bir şey öğretmek değil, Santiago'nun zaten bildiği şeyleri ona hatırlatmak, potansiyelini ortaya çıkarmasına yardımcı olmak. Yüreğini dinle diyor sürekli, cevaplar orada.
Evet, simyacının en önemli dersi şu: hiç kimse senin yolunu senin yerine yürüyemez. Ben sana sadece pusulayı nasıl okuyacağını hatırlatırım ama çölde yürüyecek olan sensin. Santiago'nun en büyük tereddütü Fatima'yı geride bırakmak. Aşkı ve hazinesi arasında bir seçim yapması gerektiğini düşünüyor. Ama simyacı bu düşünceyi tamamen yıkıyor. Diyor ki eğer bir aşk kişisel menkıbenin peşinden gitmene engel oluyorsa o gerçek aşk değildir.
Bu çok radikal bir fikir aslında.
Hem de nasıl? Çok radikal ve bir o kadar da özgürleştirici. Bize şunu anlatıyor. Hayattaki en büyük aşkların ister bir insana, ister bir amacı olsun birbirini dışlaması gerekmez. Gerçek aşklar ve gerçek amaçlar birbirini besler, büyütür. Santiago, Fatima'yı bırakıp gitmiyor, Fatima'nın aşkından aldığı güçle gidiyor.
Doğru. Yolculuğun son etabı da zaten tamamen içsel bir yolculuğa dönüşüyor. Çölü geçmek değil, kendi yüreğinin korkularını geçmek asıl mesele. İşte o meşhur diyaloglar burada başlıyor. Yüreğinin ihanetinden, korkularından bahsediyorlar. Simyacının şu sözü beni çok etkilemişti. Yüreğine acı korkusunun acının kendisinden daha kötü bir şey olduğunu söyle. Bu ne demek? Acı çekme ihtimalinden korkmak, gerçekten acı çekmekten daha mı yıpratıcı? Kesinlikle. Çünkü acı gelir ve geçer. Ama acı korkusu sürekli bir anksiyete hali yaratır. Seni felç eder, adım atmanı engeller. Hayallerinden vazgeçen insanların çoğu başarısızlıktan değil, başarısızlık korkusundan vazgeçer.
Hı hı.
Kalbinin kırılmasından değil, kalp kırıklığı korkusundan aşık olmaktan kaçınır. Simyacının öğretisi bu korku duvarını yıkmakla ilgili. Korkuna rağmen yola devam etme cesaretini göstermek. Çünkü yüreğin neredeyse hazinen de oradadır. Hazineye ulaşmak için önce yüreğinle barışman gerekir.
Sonuç olarak Santiago piramitlere ulaşıyor ve inanılmaz bir döngüyle anlıyoruz ki hazine aslında onca yolu kat ettiği piramitlerin altında değil, Yolculuğa başladığı yerde, İspanya'daki o terk edilmiş kilisenin altında.
Değil.
Bu son bazıları için bir hayal kırıklığı gibi gelebilir. Bütün o yolculuk boşuna mıydı?
Tam tersi. Eğer o yolculuğa çıkmasaydı hazinenin yerini asla öğrenemeyecekti. Hikayenin dehası da burada yatıyor. Hazine bir amaç değil, bir sonuç.
Doğru.
Asıl değerli olan şey, hazineye giden yolda Santiago'nun dönüştüğü kişi. İşaretleri okumayı, yüreğini dinlemeyi, aşkı, kaybı, cesareti ve korkuyu öğrendi. Altınları bulan kişi yolculuğa çıkan o masum çoban değil artık. O, kendi menkıbesini gerçekleştirmiş bir simyacı. Bu yüzden kitabın adı Çoban değil, Simyacı. O zaman bunca konuşmadan sonra, bu derinlemesine incelemeden sonra bu masalsı hikayenin özünü tek bir cümlede damıtmak gerekse ne derdik? Sanırım olay şu: hayat varılacak bir yer değil, yürünecek bir yoldur.
Evet. Ve o yolda ihtiyacın olan tüm cevaplar, korkularına rağmen dinlemeyi başarırsan zaten kendi yüreğinin içinde saklı.
Bundan daha iyi özetlenemezdi, kesinlikle. Peki, o zaman bu sohbeti dinleyicimiz için doğrudan bir soruyla bitirelim. Kitabın size sorduğu o büyük soruyu biz de soralım. Sizin kişisel menkıbeniz ne? Ve daha da önemlisi, bugün, şu anda, tüm gürültüyü bir kenara bırakıp kendi yüreğinizi dinleseydiniz size ne fısıldardı?
Sıradaki bölümün patronu sizsiniz. Kütüphanemizde tozlu kalmış hangi başyapıtı gün yüzüne çıkaralım? İstediğiniz kitabı yorumlara yazın. Bizi Spotify'da da takip ederek yeni bölümlerden anında haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.